Babam meydan okuyorum. Plankı geç, babamı geçeceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Ay.
Benim kızım babasına meydan okuyor ve plank yapıyor. Hadi bakalım. Evet anneciğim.
Kaç saniye oldu?
Hadi anneciğim, yaparsın annem. Hadi bebeğim.
Anne halı kayıyor.
<laughs> Ay aşkım. Yaparsın annem. Bırakma Güneş.
Oho, kaç saniye oldu?
elli saniye oldu.
Babam bakarken mi?
Sen kime meydan okuyorsun?
Babama.
Bırakıyor musun?
Ben burayım.
Bırakma. Evet ve babayı geçtim.
Kaç dakika oldu?
Bir dakika oldu anneciğim.
elli.
Aferin kızıma. Babasını geçti bu kız.
Uh.